Aslına bakarsanız genellikle tüp bebek tedavisine başladığımız zaman günümüzde pek iptal etmiyoruz. Geçmişte şöyleydi. Eğer bir hastanın 5 tane folikülü gelişmemişse, yani yumurta kesiciği gelişmemişse biz bu hastaları iptal ediyorduk. Ama günümüzde değişiklik ortaya çıkmaya başladı ve çok sayıda ileri yaşta kadın gebe kalmak için bizlere müracaat etmeye başladı ve bunların bir veya iki tane yumurtası gelişiyor ve daha sonraki denemelerde de daha fazla yumurta gelişme şansı yok. İşte bu tip hastalarda artık iptali ortadan kaldırmış bulunuyoruz ve biz bu tip hastalara direkt olarak tedavi yapıyoruz. Ama bazı hastalar var ki hiç gelişmiyor veya takip sırasında yumurtaları erken çatlıyor diyelim ve buna ovüle oluyor veyahut da yumurtlama işlemi gerçekleşiyor. Bu takdirde bu hastalara direkt olarak tedaviyi iptal ediyoruz. Bir de geçmiş dönemde aşırı cevap veren hastalar vardı ve aşırı cevap veren hastalarda da gene tedaviyi iptal etmek bugün için de aslında geçerlidir. Bir yöntemdi. Fakat günümüzde değişik koruma yöntemlerinin ortaya çıkmasıyla bu da artık minimalize oldu. Yani tüp bebek hastasına öncelikle durumunu anlatıyoruz, gebelik şansını söylüyoruz ve onun sonucuna göre de gidebildiğimiz yere kadar gidip hastada kıymetli olan 1-2 tane yumurtayı bile alıp onun gebe kalmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz.